Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Böyle görmüş olduğunuz küçücük bir su kefiri kitiyle evinize geliyor. Bu kefiri bana sevgili komşum ve beni su kefiriyle tanıştıran Ayfer arkadaşım verdi. Buradan kendisine çok teşekkür ediyorum. Biz su kefirini çok sevdik. İnşallah siz de bu vesileyle su kefiriyle tanışır ve hayatınıza dahil edersiniz. Şimdi su kefiri nasıl mayalanır? Onunla da ilgili bilgi vereceğim. İhtiyacımız olan malzemeler şeker, kuru meyveye ihtiyacımız var. Kuru meyve derken gün kurusu kayısı, kuru incir, kuru üzüm olabilir. Kesinlikle şeker kullanıyoruz, bal kullanmıyoruz. Bal kefirimizi maalesef öldürüyor. Burada videoda anlatıldığı gibi önce şekerimizi içine koyuyoruz. Suyumuzu ilave ediyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Şekeri eritiyoruz. Erime işlemi bittikten sonra da su kefiri taneciklerini içerisine koyacağız. Bu şekilde su kefirleri var. Aynı kristal taşlara benziyor. İçerisine gönderiyoruz. Süt kefiriyle de ilgili çok ayrıntılı bir videom var. Orada da çok güzel izleniyor, çok güzel takip ediliyor. Bayağı da beğenilen bir video oldu. Onu da açıklamalar kısmına koyarım ya da şuraya bir infoya koyarım, orada izlersiniz. Şimdi bu içine koymuş olduğumuz kuru kayısı, limon tamamen bunun aromasını değiştirmek için kullanıyoruz. Bir de mayalanma sürecini hızlandırmak için kullanıyoruz. İsterseniz limon da koymayabilirsiniz. İsterseniz kayısı da koymayabilirsiniz. Sadece şeker ve kefirle bu işlemi sonuçlandırabilirsiniz. Şimdi bu mayalanmaya hazır. Biz buna birinci fermantasyon diyoruz. Bunu kapalı, güneş görmeyen bir dolaba koyacağız. Orada 2-3 gün, maksimum 3 gün mayalandırabiliriz. Şimdi ikinci fermentasyondan bahsedeceğim size. Bu tamamen tadını değiştirmek, aromasını değiştirmek, biraz gazoz havasına sokmak için yapılmış olan bir fermantasyon sürecidir. Kefirimizin içerisine istediğiniz meyveyi koyabilirsiniz. Ben burada mis gibi kokulu üzüm kullandım. Bu Trabzon'un kokulu üzümü. Yine Ayfer arkadaşım bana getirmişti. Çok teşekkür ediyorum buradan kendisine. Bunun yerine portakal suyu koyabilirsiniz. Mandalina suyu koyabilirsiniz. Hangi meyveyi koymak istiyorsanız onun suyunu ilave edebilirsiniz.
Ayrıca bunun içerisine bir yemek kaşığı şeker de koyabilirsiniz. Yine bunu aynı şekilde karanlık bir ortamda tutacağız. Orada 2-3 gün ikinci fermentasyonun tamamlanmasını bekleyeceğiz. Bakın, birinci fermentasyonda kefir taneleri içinde, ikincisinde sadece hazırlamış olduğumuz kefir var. Bu da birkaç gün sonra çektim. Gördüğünüz gibi içine koyduğumuz meyvenin rengini alıyor ikinci fermentasyonda. Şimdi burada ikinci fermentasyon tamamlandı. Diğer şişede birinci fermentasyonumuz tamamlandı. Yani ikisini de yan yana görmeniz açısından güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Yine süzme işleminde plastik süzgeç kullanıyoruz, metal kullanmıyoruz. Gene bir cam kavanozun içerisine süzme işlemimizi gerçekleştiriyoruz. Peki yıkama işlemi yapacağız. Bu da aynı diğer süt kefirinde olduğu gibi kefir taneciklerini yıkamamız gerekiyor. Yani aslında beyaz taş kristallere benziyor kefir tanesi. Her yıkamada bir klorsuz içme suyuyla bir yıkama işlemi yapıp bulanıklığı gideriyoruz. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, videolarıma yorum yazmayı, sevdiğiniz arkadaşlarınızla da paylaşmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.